Belçika polisi Fransa'yı kana bulayan DAEŞ'in bağlantılarına baskın yaptı. Teröristlerin evinden oyun konsolları çıktı. Akıllara kanlı eylem planı için iletişim aracı olarak oyun konsollarını kullanıp kullanmadıkları geldi.
Bir suç şebekesiyseniz ve bir suç işlemek istiyorsanız bu platformları kullanıyorsunuz. Fransa'daki vakada da bu olabilir mi? Mümkün.
Teröristler kanlı eylem planlarını bir oyun konsolunun üzerinde planladılar. Yapmaları gereken tek şey ise online, yani internet üzerinden oyun oynamaları gerekiyordu.
Bu sistemi bilerek seçtiler. Çünkü popüler mesajlaşma programları ve iletişim ağlarının hepsi tehlikeliydi. İstihbarat servisleri tarafından takip altındaydı.
Online oyun oynarken bir telefon çağrısı almak isterseniz, bir chat konuşması yapmak isterseniz de buna da imkan vermeye başladılar. İşte bu noktalarda suç örgütleri ne yazık ki bunları kendi çıkarları doğrultusunda olumsuz olarak kullanabiliyorlar.
Teröristler teknik ve fiziki takibi zor olduğu için bu sistemi seçmişlerdi. Online, yani internet üzerinden oyunu oynarken karşıdakiyle bu mikrofon sayesinde ve bu kulaklık sayesinde rahatlıkla iletişime geçebiliyorlardı ve böylece de hem fiziki hem de teknik takibe takılmadan eylemlerini planlamış oldular.
Bilinen yöntemlerin takibine göre ne yazık ki bunlar zor. Çünkü kendi platformları üzerinde çeşitli e, serverlara e, kendiniz dahil server kurabiliyorsunuz. E, o serverların tüm yönetimini kendiniz alabiliyorsunuz. Dolayısıyla üçüncü bir e, devlet dahil olmak üzere üçüncü bir gözün sizi takip etmesi ne yazık ki zorlaşıyor.
Teröristler sadece oyun konsolları üzerinden konuşarak ya da yazışarak haberleşmiyor. Şeytanın bile aklına gelmeyecek başka yöntemleri de oyunlarda haberleşmek için kullanıyorlar.
Hiç yazıya dökmeden, hiçbir e, görüntülü görüşme yapmadan sadece o anlık ellerindeki silahlarla duvarlara yazı yazarak e, bunlar üzerinden de haberleştikleri biliniyor.
Peki istihbarat birimleri fiziki ve teknik takibi zor olan bu tarz haberleşme sistemlerini nasıl takip ediyor?
Onlar da bir oyuncu e, gibi bu platformlara giriyorlar ve o oyuncuların e, neler yaptığını bu şekilde kontrol ediyorlar.